Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Bugün güzel bir diziliş yaptım. Gerçi daha doğrusu yani dört bir iki üçü seçtim, tamam mı? Baktım dedim lan dedim bundan olur mu? Dedim olur. Güzel. Fark ettiğiniz gibi defansif orta sahamız hiç yok bu sefer. Komple atak oynayacağız. Umuyorum yani beş yersek de altı atabiliriz. Çünkü onu yapamazsak <laughs> eğer bizim için sıkıntı olur. Defansif sadece dörtlümüz var yani. Gördüğünüz gibi. Defansif orta saha falan hiçbiri yok. Umuyorum dediğim gibi yani beş yiyebiliriz ama o beşin üstüne bir altı atmamız lazım. Ona göre de oynamamız lazım. Oyuna Rama-, Romario paketi gelmiş. Fakat tahmin edeceğiniz üzere tek atamadım. Ben hiçbir paketi tek atamadım bu zamana kadar. Hatta hani çıkartmak için beş kere açmam lazım ya. beş kere açtım. Yani o çıkacak şeyi ikincide de çıkartamadım. Hiç yapamıyorum ben. Bu paketlerde benim yüzüm gülmüyor arkadaşlar. Bildiğiniz gülmüyor yani. Çıkmıyor. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oyunu devam edeceksin. Ne yapacaksın yani? Çıkmıyor, o yüzden bu şekilde idare ediyoruz derken abi müthiş yerleşik bir atak yapıyorduk bak. Gerçekten harika bir atak yapıyorduk. <laughs> Birbirlerine dönüşlere bak. Ulan sakin olun siz. Nesiniz ya? Bu arada şey orta sahada ya hepsi. O yüzden bir sürü adam var. Bellingham. De Bruyne. Oo, orada güzel müdahale. Çünkü Van Basten bir daha alacaktı onu. Marco Van Basten. Sert vurdu. Dedim direkten direkten girebilir mi acaba? Bir deneyeyim. Girmedi. Ama sağlık olsun. En azından denedik yani. Güzel. Theo. Messi. Bellingham. Çok arada fark var. Neden böyle gözüküyor? Hadi lan, hadi lan. Adım at, adım at. Allah, çok kötü bir pas geldi. Tamam, güzel gitti Allah'tan. Orada normal pas atmış. Atmam lazımdı. Benim hatam. Benim hatam tamamen. Al bir daha. Güzel. Hayır, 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 hayır. İstediğimiz pasları hiç yapamıyoruz şu an ya. Aldın değil mi? Sen de aldın. Sen de aldın. Sen de aldın. Bu kadar ya. Çok kötü pas Theo Fernandez'den. Fernandez kim lan? Theo Hernandez. Özür diliyorum. Van Dijk. Messi müthişsin ya. Of of, pasa bak. De Bruyne'un pasa bak abi. Adam şiir yaptı lan. Vallahi o pas neydi öyle? Ve rakibimiz yüksek ihtimalle maçtan çıktı. Bu deli dana gibi koşmuyor <laughs> bak.
Nereye koşuyorsun? Nereye gidiyorsun yani? Nereye koşuyorsun? <laughs> Ulan ya, ulan de o De Bruyne'nin pası neydi öyle? Hiç o kadar iyi bir pas atabileceğini düşünmemiştim yani. Gerçekten muazzam güzel bir pas attı. Rakip ortalama bir kadroya sahip. Çok yüksek bir geni yok, kolektif gücü yok. O yüzden bizim için çok sıkıntı olmayacaktır diye umuyorum. Tabii futbol bu. Kimler kimlere yeniliyor yani. Bakacağız. Şimdi ben fark ettiğiniz gibi Messi'yi G F'ye çektim. Sol ayak olduğu için de sol tarafa koydum. Şut çekebiliriz diye. De Bruyne'u da O S devam. Ona dokunmadım. Böyle oynayacağız bugün. Oo, herif çok iyi çıkıyor lan. Sakin ama. Sakin kanka. Biz de iyi çıkarız. Van Basten ayağına beklerse çıkamayız ama zor biraz. Güzel. Orada baskılamak önemli rakibi. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. İşte böyle, evet. Çok güzel. Çok güzel. Müthiş çıktık. De Bruyne. Bravo. O çıksaydı senin yüzünden senin var ya. Çok güzel Van Basten'e. Van Basten gidemeyecek tabii ki. Gidemeyeceğini anladım da yani pası ver artık bir zahmet ya Van Basten. dört senede verdim pasajı. Van Basten'e geçer mi geçmez. Kimi oradaymış. Dedim aslında geçebilir hani belki ama geçmedi. Çok önemli değil. Bellingham. Zaten bu pozisyonları bulacağız. Pozisyonları bol bol bulacağız hem de arkadaşlar. Oha, o stoper nasıl döndü lan öyle? Direkt. Yani verdi. Van Basten! Mükemmel dönüş. Mükemmel vuruş. Marco Van Basten. Gerçekten mükemmel vurdu. Harikasın. O stoper beni çok şaşırttı demin. Yani ben orada stoper öne çekiyorum yani pas atarak bilerek. Duvar olması için Van Basten'i çağırıp orada. Stoper mesela normalde geride kalırdı. Ben Van Basten'e atardım. Güzel bir pozisyon yakalardık orada ama yapamadık. Güzel. Bellingham bir geç kalacağı belliydi. Arkası dönük kaldı ya. Orada anladım. Bellingham. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Bugün bizimkilerde bir pasa geç kalma hata şeyi var. Hastalığı var böyle. Van Basten offside değil. Aa, offside mı? Yukarıdaki bozdu gibi mi geldi benim? Yok ya. Van Basten ışık gibi koşmuş. Hayır, normalde koşamıyorsun bile kardeşim. Şimdi bu pozisyonda mı koşasın geldi gerçekten? Ayıptır, günahtır, tamam mı? Ayıptır, günahtır yani. Van Basten alır. Lan lan nasıl sektirdi onu kaleci? Ben onu hani vururken arkası döneceğini düşünmedim hiç ya. Oo, çok güzel girdi araya Palmer. Güzel geldi ama Marquinhos kötü pas. Şu an biz de panik olduk adam yüzünden. <laughs> Oo, çok zekice bir pas ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Julio Cesar. Al bakayım. Al bakayım. Aa, geçmedi. Sıkıntı yok ama. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok. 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 Hayır hayır, çok kötü bir pas olacak o ya. Abi mükemmel getirdik. Neymar'ın pasında. Orada ben Van Basten oynamıştım ki alacak gibi de duruyordu o topu. Messi. Şekil şukul yapma lan Messi. Şekil şukul yapma.
Güzel. Oo, çok güzel müdahale ama sıkıntı yok. Of, nasıl offside? Nasıl offside ama ya? Abi geride ileride kalmayın. Bak en nefret ettiğim şeylerden biridir. Tamam atakçısın. Eyvallah hücumda oynuyorsun ama bak sana gel bizde defans yap diyen yok. Kimse diyor mu sana geriden? Demiyordur ama en azından topun açısında kal yani, oyundan kopma. İçinden geçersin. Uf, uf, bacak arasını saldı Van Basten. Köşeye de vurdu ama. Ulan be. Çok güzeldi. İyi de bastığımı düşünüyorum aslında yani. Bence kötü basmadım. Şöyle bir atsam. Orada De Bruyne gelir mi Hernandez'e? Pardon. Hernandez! Bak yine Hernandez diyorum. Ulan bu adama niye Hernandez diyorum ben ya? Taktım. Vallahi taktım. Ve ilk yarı bitti. Rakibi kalemize getirtmemişiz. yirmi dört pas, on dört isabet. Onu da maçın başında yaptı adam. <laughs> Onun başından beri yani adam kalemize gelemedi. Topla bile oynayamıyor hatta. O kadar baskın oynuyoruz şu an. O on dört pasın başarılı pası da dediğim gibi yani. onunu maçın başında yapmıştır. Onun dışında top vermedik. Bizim oyunumuz biliyorsunuz. Topa sahip olma üzerine. Ve bunu da iyi yapıyoruz. Gerçekten iyi yapıyoruz. Övünmek gibi olmasın ama. Vur! Vur lan! Neymar vur! Tükürdü topa ya. Biraz daha fazla bassaydım keşke dedim. Kaleci yetişemez herhalde ama yetişti. Messi. Yani Messi'nin klasına göre bir pas değildi. Offside yok. Offside yok ve hiç estetik bir vuruşa gerek yok Van Basten için. Hiç estetik bir vuruşa gerek yok. Gol sevinci yaptım yanlışlıkla, özür diliyorum. Bak arkadaşın geldi. Gelmedi ki. Ya De Bruyne. Niye gidiyorsun baba ya geri? Ronaldo'yu oyna. Cristiano. Cristiano. Uzak köşeye sıkmıştı Cristiano. Lan benden mi çıktı? Ulan benim adamıma mı çarptı top? Geri zekalılar. Ronaldo'nun şutunu kim böldü? Hadsiz. Ronaldo'ya tekrar. Tekrar Messi. Tekrar. Of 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 lan. Müthiş gol olacaktı. Harika gol olacaktı be. Şiir gibi bir gol olacaktı. Mükemmel paslaştık gerçekten. Orada Van Basten'le yanlışlıkla kaydım adama. <laughs> Yanlışlıkla ama tamamen. Çünkü orada zaten niye kayayım? Top bendeydi. Messi boşaldı. Messi! Lan! Ronaldo sok ayağını. Ya müthişsin ya. Ulan harikasın be. Bir de Bellingham'a bak. Bellingham seni bugün beğenmedim kral pek. Haberin olsun. Kendine dikkat et. Her an kesik yiyebilirsin yani. Van Basten kaçar mı? Kaçamadı. Şaşırtmadı yani. Çünkü kaçtığı yer yanlış bir kere zaten. Bellingham.
Ya <laughs> ben neye üzülüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın uğraşıyorum ediyorum yani. Tam böyle o açıyı yakalamışız. O pas atamıyoruz ya o pası mal şekilde. Bak geçmemesinde sorun yok. Adam topu keser. Gerçekten sorun yok. Çünkü keser yani, niye kesmesin topu adam? Hani sen iyi geldin kardeşim gel kaleme diyecek hali yok. Ama en azından böyle mal mal sebeplerden gitmesin yani. Çok farklı kazanabileceğimiz bir maçtı. Gerçekten çok farklı kazanabileceğimiz bir maçtı hem de. Pozisyon olarak değil. Topla çok oynadık. Çok daha iyi pozisyonlar bulabilirdik. Gerçekten bulabilirdik yani ama bilmiyorum, giremedik pozisyonlara. Maalesef giremedik. Rakibimizi şut çektirmeden altmış dört otuz altıya top oynayarak oynadık bu maçı. Gerçekten iyiydik. Bakın paslar yüz otuz yedi, başarı yüz dört. Çok yüksek bir yüzdesi yok eyvallah. Ama yani şöyle düşünün. Biz ikinci yarıda elli altmış tane pas yapmışız. Belki daha fazla. Tam bakmadım ilk yarıda. Adam kaç tane yapmış? on sekiz tane pas yapmış ikinci yarı. kırk beş dakika yani. Gerçekten üstüne oynadık çok. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. İkinci maçta gerçekten çok üstün oynadık. Rakibi kaleye getirmedik. Çok başarılı pas yaptık. Bildiğiniz oyunu rakibin yarı sahasına yıktık yani. Gerçekten güzeldi. Diziliş benim hoşuma gitti. Sizler de deneyebilirsiniz ama bizim oynadığımızda tabii şöyleydi. Siz de bu şekilde yapın taktiği yaparsınız. Hatta tam göstereyim, ondan sonra başka bir sıkıntı olmasın. G F Messi burada sol ayakta olduğu için tamamen ve De Bruyne normal ofansif konumda. Siz de deneyebilirsiniz dediğim gibi. Gerçekten güzel bir taktik. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.